Late night back down,
Aleykümselam Sadi.
I hurt you too many times to show.
Başım ağrıyor ya.
Based on misguided intentions, no time for self-reflection. My mind was blank, so I hide my pain and stresses.
Başım ağrıyor.
Please excuse my adolescence. I swear I never you stayed up nights usually confident, but now you got me second guessing.
Başım ağrıyor. Düğüne geliyor mu düğüne?
These late night texts expressing how I feel have me feeling breathless. Damn, I, you got me feeling restless. You even tainted my presence just to disregard my reference. I guess you
Osmanlı Osmanlı kahvecisi. Osmanlı Osmanlı kahvecisi.
Now we back at the start. More loops and Mario Kart. Time of tragedy, make comedy. We should've known this from the start. Trying to use a song to talk to you, cause we don't see eye to eye. Hope a day comes when you settle down so you can reflect on our time.
Evet Kadirli.
You turned up, I grew up. We're not like we were before.
Gözüm ağrıyor.
Close, text and I'm gonna ghost ya.
Migren tuttu ya, sinüzit tuttu. Yayını beğen ya. Yok olmadı da. Yayını beğen beğen. Düğüne ben gideceğim de annem rahatsız. Ben gideceğim inşallah bir aksilik olmasa. Kimle gideyim ki düğüne ya? Ya bizim birader bırakır mı acaba ben düğüne ya?
Aleykümselam. Sinüzit tuttu, sinüzit. Ah. Ah. Başım ağrıdı ya. Of. Ben çalışıyorum. Ben kardeşin düğüne gelemeyeceğim mi ya? Bir günlüğüne. Evet, teşekkürler. Yok sana teşekkürler şimdilik. Ulan daha yeni kahve içtim. Daha nasıl içeyim? Beynim zon oldu. Neyse sen de para, para göndersin ya. Yol parası o parası değil mi? Bir beş yüz kağıt atarsın biradere. Gerçi birader senden daha çok kazanıyor. Hı. Geçen Mecit'i gördüm. Bir kabarıyor. Böyle yürüyor biliyor musun? Ne oluyor lan dedim. Kurmay mı, genel kurmay mı oldun dedim. Kanun adamı ya. Bir dokunsan on beş yıl cezan var. Evdeyken, evdeyken döv ama işteyken karışma. Hı. Eve geldiğinde üniformayı çıkarttığında ee, Mecit'e güç yetmez ki. Mecit hayvan gibi güçlü. Maşallah. Oh.
Ha. Ailesiyle bir de düğünü bitseydi. Ailesiyle kadası belası. Görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi. Ben de yayını kapatıyorum ya. Sonra gene açarım. Hadi eyvallah.